Yakup Efendi.
Buyurun şehzadem.
O merhem işe yarayacak değil mi? Aslanım iyileşecek.
Bir iki vakada mucize yarattığını gördüm şehzadem. Dua edelim de küçük şehzademize de iyi gelsin.
Kurtar onu bu illetten Yakup Efendi. Sonra dile benden ne dilersen.
Elimden geleni yaparım şehzadem. Yalnız sizin dışarı çıkmanız lazım.
Diana.
Buyurun sultanım.
Fatma'yı götür, dinlensin biraz.
Sultanım, ben evladımın yanında kalayım.
İyi değilsin hatun. Biraz toparla kendini. Mustafa.
Yakup Efendi işin ehli. Ne lazımsa yapıyor. Allah'ın izniyle kurtaracak evladımı.
İnşallah. Şu mübarek Ramazan gününde Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Torunumu bize bağışlasın.
Amin.
Metin olmalısın oğlum. Acın hiç dinmeyecek. Ama daha nice evlatların olacak. Onlar seni avutacak. Avutmalı.
Bir erkeğin gözlerinden iki halde yaşlar süzülür. Ya bir aşktır belası ya da ölüm.
Süleyman'ım. Oğlum.
Bizi yalnız bırakın. Diana,
Buyurun sultanım.
bu vakitsiz ölüm hayra alamet değil. Belki Mustafa'mın canına kastedenler torunumun da canına kastettiler.
Nasıl olabilir ki sultanım?
Unuttun mu? Daha düne kadar aramızda bir casus vardı. Belki başkaları da var. Ne malum hastalığı bilerek bulaştırmadıkları.
İçiniz rahat olsun sultanım. Ne size ne de şehzademize zarar vermelerine müsaade etmem.
Diana, benim için her şeyi yapar mısın?
Yaparım sultanım.
Birinin canını alman gerekse bile mi?
Birinin canını almam gerekse bile.